Merhaba, Şampiyon 2 testini birlikte çözelim. Birinci sorumuz, evet başlayalım. Olduğuna göre x kaçtır? X aşağıdakilerden hangisidir? X nedir? Kanki şöyle mi yapsak? Şimdi 1 bölü a. Şu 3 bölü b'yi çarpsam. Bak, yani parantezin içine dağıtsam. Eksi 3 bölü b çarpı b bölü 3. Sonra eksi eksi artı olacak. 3 bölü b çarpı b bölü a eşittir 1 bölü x eksi 1. Tamam. Şimdi 1 bölü a dursun. Eksi. Bakın şu b'ler birbirini götürdü. 3'ler birbirini götürdü. Değil mi? 1 oldu. Tamam. Burada da b'ler birbirini götürdü. Artı 3 bölü a eşittir 1 bölü x eksi 1. Peki. 1 bölü a ile 3 bölü a'nın toplamı 4 bölü a eksi 1 eşittir 1 bölü x eksi 1. Kanki eksi 1'ler de gitti. O zaman 4 bölü a eşittir 1 bölü x. İçler dışlar yaptığın zaman ki bana x'i soruyor zaten. Her x'ini ters çevirdiğim zaman bakın ne olur? A bölü 4 eşittir x olmuş olur. O zaman cevap Denizli diyeceğim. İkinci soru. Bir halıyı dokumak için düzenli olarak bir tane siyah, tamam. İki tane beyaz, tamam. 3 tane kırmızı, tamam. 5 tane yeşil, evet, tamam. 7 tane mavi. 5, 6, 7 tane de mavi. Bu şekilde ne yapıyormuşum? İlmekleri atarak sürekli böyle devam ediyormuşum. Diyor ki 11.903. ilmek. Abo, o zaman ne yapacağız? Şimdi kaç tane yaptık biz? Şöyle biri topla 1, yani şuradaki sayıları topla 1, 3 oldu, 6 oldu, değil mi? 11 oldu, 18 oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? 18'e böleceğiz de inşallah bölebileceğiz. Şöyle 18'e bölelim bakalım. Şimdi 6 kere desem 108 mi yapar? Değil mi? 6 kere 100, aynen 6 kere 48, 108. Çıkardım, 11 oldu. Kaç kere var? 108 yine 6 kere var aynen 108. Çıkardım, kaç oldu? 2 mi oldu? 23, 1, 5. 18, şöyle kalanı yazayım şuraya. Çok büyük yazdık. Kalan 5. Yani ne yapacağız? 5. renge bakacağız. Değil mi? 5 kere ileri gideceğiz. Hangisine denk geliyor? Kırmızıya denk gelmiş oluyor. Cevap Ceyhan olmuş olacak. Bölme işleminde hata yapmadıysak.
Üçüncü soru. Y'nin A türünden eşit. Bak neyin ne türünden eşitini sorduğunda burada başta ne varsa o yalnız bırakılır. Tamam mı? Y'nin A türünden diyorsa o zaman Y'yi yalnız bırakacağız. Şimdi o zaman şu Y'leri bir yan yana alayım mı? Bakın şuradaki sağ taraftakini de öbür tarafa atayım. Eksi 2AY. Şimdi şurası zaten B bölü A. Eksi 2'yi de öbür tarafa atayım. Tamam. Y parantezini alayım. Y dedim, B parantezini aldım. Şöyle. Evet. Y parantezini alayım. B eksi 2A. Şimdi bunu da düzenlerseniz bakın. B eksi şununla şunu çarpacağız değil mi? Yani payda eşitliyoruz. 2A bölü A. Bakın eşitliğin iki tarafında şu B eksi A'lar birbirini ne yaptı? Şöyle götürdü. O zaman Y dediği şey ne olmuş oldu? 1 bölü A olmuş oldu. Gördüğünüz gibi sadece cebirsel işlemler yaptık ama dikkat etmemiz gereken cebirsel işlemleri yaptık. Dördüncü soru. Olduğuna göre K'nın alacağı en büyük tam sayı değeri. Şimdi M'nin 5'te olduğu için bence şu M'yi getirelim yerlerine yazalım. Yani 3n çarpı K artı 9n bölü 3n küçüktür 17. Tamam. Şimdi yukarıyı 3n parantezine alsam K artı 3 olur değil mi? Bölü 3n küçüktür 17. Bakın şu hani 9n'i 3n parantezine alınca 3 kalır. Yani böldüğün zaman, tamam mı? Ya da şöyle düşünün. 3n'i tekrar dağıttığın zaman bakın 9n oluyor. Şimdi şuradaki 3n'ler birbirini götürdü. K artı 3 küçüktür 17 oldu. Yani K 14'ten küçük bir sayı. Ama alabileceği en büyük değeri soruyor. Dolayısıyla 13 olmuş olur. Yani cevap Bursa diyeceğiz. 5. Bu nedir ya? Bak. Bak. Şurada A artı B dediğin şey. C'yi öbür tarafa göndersen eksi C mi? Peki B artı C dediğin şey. A'yı öbür tarafa göndersen eksi A mı? Peki burada A artı C dediğin şey B'yi öbür tarafa göndersen eksi B mi? Şimdi bunların karşılıklarını yazsak. Bak şurası ne geldi? Eksi C. Burası ne geldi? Eksi A. Burası ne geldi? Eksi B. Şimdi bunlar nasıl tabii? Çarpma durumunda değil mi? O zaman 3 tane eksinin çarpımı eksi zaten. Eksi A, B, C aslında. Bunu soruyor bana. A, B, C dediğin zaten eksi 13'müş. O zaman eksi eksi 13'ten cevap ne gelir? 13 olmuş olur. Biraz çakal soru. Çakal soru biraz. 6.
Olmak üzere bir malın maliyeti x TL'ymiş, satışı da y TL'ymiş. Bir malın satış fiyatını hesaplamak için iki farklı biçimde öneri ortaya konulmuş. Tamam. Diyor ki üretilen malın tümü satılabildiğinde ve satış fiyatının hesaplandığında ikinci bağıntıyı kullanmak daha karlı. Ha, o zaman ben ikinci bağıntıyı kullanmanın daha karlı olduğunu düşünüyorsam 120 eksi 2x'in 3x eksi 85'ten büyük olduğunu anlarım. Şimdi bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa göndersem. Şöyle şöyle yapsam. Yani 120 artı 85 büyüktür 3x artı 2x. Tamam. Şöyle işlem yapsam kaç yaptı? 205 mi? 205 büyüktür 5x. Ha. Şuraya 200 olsa 40 olur değil mi? 41 desem. 41 ile 5 çarpsam 205 yapar. Değil mi? O çok güzel. Yok 45. 205 yapar aynen. O zaman diyor ki x en çok kaç olabilir? Kanki o zaman 40 olabilir diyeceğiz. Çünkü 41 dediğim zaman tam oluyorsa o zaman ne olacak? 40 olmuş olacak, 6 Ceyhan diyeceğiz. 7. soru. Şartını sağlayan ve 3 ile kalansız bölünen kaç sayı vardır? Şimdi o zaman şöyle yapalım. A, B, C diyelim. Şimdi A dediğin B'nin 2 katı. Şimdi B'ye 0 verebilir miyim? B'ye 0 verirsem A da 0 olur olmaz. Demek ki B'ye 1 versem A'sı 2 olur. Tamam, bunda sıkıntı yok. Peki C dediğin ne olacak? B'den küçük. O zaman sadece 0 gelebilir. Peki B'ye 2 versem burası 4 olur. C'ye hem 0 hem de 1 verebilirim. Peki B'ye 3 versem buraya 6 veririm. O zaman buraya 0, 1 ve 2 sayısını verebilirim. Buraya 4 versem burası 8 olur. Buraya da 0, 1, 2 ve 3 değerlerini verebilirim. Şimdi bütün koşulları sağlattık. Tabii bir de 3 ile bölünebilmesi lazımmış. Aslında benim oluşturduğum sayılar bunlar. Yani mesela 210, 420 ya da 421, 630 ya da 631 ya da 632 gibi. Şimdi rakamlar toplamı, hatta sayıları şöyle yazsam ben sırasıyla. 210. Sonra 420 olabilir, 421 olabilir. Sonra 630 olabilir, 631 olabilir, 632 olabilir. Şuraya devam edeyim. 840 olabilir, 841, 842 ve 843. Şimdi 3 ile bölünebilmesi için rakamlar toplamının 3'ün katı olması lazım. Bu olur. Değil mi? 3 oldu. Bu da olur. Bu olmaz. Bu olur. Bu olmaz. 9, 11 bu da olmaz. 12 olur. Bu olmaz. 14 mu oldu? Bu da olmaz. 15 olur. Yani rakamları topladım. Baktım 3'ün katı mı değil mi diye. Kaç tane sayı var? 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı var. Yani cevap Bursa diyeceğiz.
7 değil 8. Şimdi 16 tane sayı varmış. Diyor ki köşegenin yukarısında kalan gerçel sayıların toplamı. Yani burası köşegen yukarısında kalanların toplamı aşağıda kalanların toplamına eşittir. Bir toplayalım. Önce şu sayıları bir toplasam bak 6 var, 2 var, 8 oldu. 14 oldu. Başka da yok. Yani 14 artı. Sonra 2 tane y var. Bakın 2y yazayım. Değil mi? Sonra 1, 2, 2 tane x var. Bir de z var. Tamam mı? Bu neye eşit? Alttakine. Bakın şurada 5 var. 4 var. 9 oldu. 2 daha 11 oldu. 4 daha 14 oldu. 4 daha 18 oldu. Yani 18 artı. Sonra şu x var. Bir x de 2x oldu. Artı y oldu. İşte bunlar birbirine neymiş? Eşitmiş. Gördünüz mü? Tamam mı? Daha sonra köşegenin yukarısında kalan mavi bölgedeki sayıların toplamı ise aşağıda kalanların toplamına eşit. Şimdi o zaman şurayı sileyim. Tekrar bakın mavileri bir görelim. Şöyle silelim. Burayı zaten hallettik. Şimdi yukarıdaki mavileri bir toplayalım bakalım. Yani şurası oluyor değil mi? Şu sağ taraftaki maviler. Yani x artı y artı z artı 6. İşte bu da eşittir. Şurada aşağısında kalan mavilere. Yani x artı y artı 19 yapıyor değil mi? X artı y artı 9 aynı. Peki burada zaten x'ler şöyle y'ler birbirini götürüyor. Yanlış götürdük. Dur. Şurayı yanlış götürdük. Evet. Y'ler birbirini götürüyor. Z artı 6 eşittir 9 oluyor. O zaman Z eşittir 3. Tamam. Şimdi bunu getirsem yukarıda şu hani eşittir dediğimiz kısım var ya, orada yerine yazsam ve tabi bunları da eşitlesem. Şimdi 14 biraz küçük yazalım. 14 artı 2y artı 2x artı bak z yerine 3 yazdım. Tamam. Eşittir. Şimdi aynı şeyi burada yapalım. 18 artı 2x artı y. Tamam. Şimdi şuradaki 2x'ler birbirini götürüyor zaten. Tamam. Ne kaldı burada? 17 artı 2y oldu. Eşittir 18 artı y. Tamam. Bunu bu tarafa atsam, bunu da bu tarafa atsam y eşittir 1 olmuş olur gördüğünüz gibi. Yani Adana olacak. 9. Fatma ve Uğur'un bayram ziyaretine topladıkları gramlık çikolata aşağıdaki şekilde gösterilmiş. İkisi toplam 255 gram çikolata toplamışlar. Tamam. Eve döndüklerinde ikisi de topladıkları çikolatadan bazılarını kardeşleri Nilay'a verdikten sonra 3 kardeşinde her birinde eşit ağırlıkta çikolata varmış. Şimdi ikisi birlikte 255 toplamışlardı ya. Şimdi bunu 3'e böldüğüm zaman her birinde ne kadar olduğunu bulmam lazım. Kaç kere var? 8 mi? 24, 15, 5. Yani her biri Her biri 85 gram almalı. Tamam mı? Her biri 85 gram almalı. Şimdi bizim Fatma'nın ne kadar çikolatası var ve hesaplayalım. 3, 6, 90, 100, 100, 135 gramı var. Peki Uğur'un ne kadar var? Uğur'u da şöyle yazalım. 60, 90, 120 gramı da bunun var. Şimdi her birinin 85 olması için Fatma ne kadar vermeli? 135 eksi 85'ten kaç yapıyor? 30 mu? Yok. 135'ten 85 çıkar. Kaç yapıyor? 50 yapıyor değil mi? Fatma'nın 50 gram vermesi lazım. Uğur. Tamam, Fatma'nın 50 gram vermesi için kaç tane parça vermesi lazım? Onu hesaplayalım bakalım. Şimdi 50'yi nasıl elde ederiz? Bir tane 30 versin. Bir tane 30 versin. İki tane de 10 versin. Bak 50 oldu. Gördün mü? Peki bunu Uğur nasıl yapacak? Uğur'un da elinde 120 gram var. 85'i çıkardım. 35 gram vermesi lazım. Peki Uğur 35 gram nasıl verir? 2 tane 10 verir. Değil mi? 2 tane 10 verir. Bir de 15 verir. Gördünüz mü? 35 yaptı. O zaman toplamda kaç parça çikolata vermeleri gerekir bunların? 6 parça çikolata vermeleri gerekir. 2020 TYT sınav sorusu. Mis gibi soru. 10. Hatırladınız mı böyle sorular ne yapıyorduk? Yani toplayıp ya da çıkarıp bir şeyler yapıp böyle bu rasyonel sayıları tam hale getirmeye çalışıyorduk. Şimdi bakın şunları şöyle toplasak. X artı y ne oldu? 1 bölü 2 ile 1 bölü 2 topla 1. Tamam. 2 bölü 3 ile 1 bölü 3 topla. 3 bölü 3'ten 1. Tamam. Topla. Bak 3 bölü 4, 1 bölü 4, 4 bölü 4, 1. Artı nokta nokta. Hep böyle 1 gelecek anladım. 20 bölü 21 ile 1 bölü 21'i topla. Ve 1. Ha, ama sorun şu. Kaç tane 1 var? Şimdi bakın. 1'den 20'ye kadar gitmişim değil mi? 1, işte 2, nokta nokta 20'ye kadar gitmişim. Peki 1'den 20'ye kadar kaç tane sayı var? 1 ve 20 dahil olacak şekilde 20 tane sayı var. 20 tane sayı. Demek ki burada 20 tane 1 var. O zaman x artı y ne olur? 20. Ha, arasındaki bağıntı nedir diyor. X artı y 20 olacak. Yani cevap Bursa diyeceğiz. Evet, 11. sorumuz ve son sorumuz. Bir bölme işlemi var. Bu bölme işlemini nasıl yapacağız? Hazır mıyız? Şimdi bak. Bir kere şu 14'ü ben bir çıkarsam. Şöyle olmaz mı? X, y 82 eksi 14 eşittir. İşte x çarpı x çarpı değil x, y. Hatta bunu şuraya yazayım da orada işlemler de yapalım. Şöyle yapalım. X, y 82 eşittir. X, y çarpı AB2 artı 14. Doğru mu? Şimdi bunu öbür tarafa attığım zaman x, y 68 eşittir. X, y çarpı AB2.
Bakın şimdi buradaki sayıları nasıl bulacağız? Şimdi en sonunda ben şimdi bölme işlemini yaptım. Peki yaptığım zaman en sonunda şu 62'de 68'de x'ye kaç kere var diye bakmadım mı? Baktım. O zaman kaç kere varmış? 2. Demek ki 68'i 2'ye böldüğüm zaman x'ye 2 basamaklı sayısı kaç oluyormuş? 34 oluyormuş. Yani o zaman x'ye kaç? 34. Şimdi o zaman benim sayım şu oldu. 34 68'i ne yapacağız? 34'e böleceğiz ve AB 2 basamaklı sayısını bulacağız. Bir kere var 34. Çıkardım 0. 6 da yok. Bir 0 yazdım buraya. 68'de kaç kere var? Bakın 2 kere var. Dolayısıyla AB 2 sayım da kaç olmuş oldu? 102. O zaman X 3, Y 4, A 1, B de 0. Bundan toplamını istiyor. Topladım. Cevap 8 geldi şampiyonlar. Şampiyon 2 testini birlikte çözdük.